Değerli takipçilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkese hayırlı günler, inşallah iyisinizdir canlarım. Elhamdülillah bizler de iyiyiz. Bugün İlkay bacınız uykusunu aldı. Güne dinamik başladı. Kalktım, kahvaltımı yaptım. Hemen böyle yatakların yüzünü söktüm arkadaşlar. Alezlerimi çıkardım. Çarşaflarımı, yastık yüzlerimi hepsini çıkardım. Kızımınkini de çıkardık arkadaşlar. Arda'mın odası da böyle bu şekilde. Tertemizdim, yıkansın dedim. İster istemez sıcaklar başladı arkadaşlar. Yanıyoruz. Camlarımız şöyle açık. Öyle yatıyoruz hepimiz. Yapacak bir şey yok. Şöyle bizimkini de çıkardım arkadaşlar. Şurada da yatak, yorgan, çarşaflar var. Onlar yıkanacak. Rahimem şöyle banyoyu yıkayacak. Orası açık. Şöyle çamaşırlarımın bir kısmı yıkandı. Bunları sereceğim. Bizim yatağı da çıkardım arkadaşlar. Her şeyini. Tertemiz olsun dedim. Çarşafları atalım. Akşam şöyle köyden gelince bir makine attıydım arkadaşlar. Bunları sermiştim. Şimdi bunları toplayayım. Açık renklileri. Onları sereyim. Aslında balkonları bir daha şöyle su tutsam iyi olur da. Allah'tan fazla batmamış. Neyse birkaç gün daha idare eder canlar. Sıcakta balkon yıkamayayım. Ben bunları toplayayım. Bana kolay gelsin. Şöyle bizim yastık yüzlerini de çıkardım. Alezlerini geçirmeden yastık yüzlerini takmak istemiyorum. O yüzden şimdilik böyle dursun dedim. Alezler takıldıktan sonra yastık yüzlerini geçiririm. Çarşafımızı geçiririm. O zaman kolay oluyor. Görüşürüz canlarım videomuzun devamında. Masalım da geldi yanıma. Ben neredeysem kuzusu da burada. Değil mi? Geç. Geç. Evet arkadaşlar. Çamaşırlarımın biri bitiyor, birini seriyorum. Biri bitiyor, birini topluyorum. O şekilde şimdi bir makine daha attım. Alezlerimi ayrı yıkadım. Ama alezimin bir tanesini, Arda'mın alezini az bir şey makinem ısırmış arkadaşlar. Böyle hani tiftikler ya, altını ısırmış. Üzüldüm ya, onu da yeni almıştım. Neyse sağlık olsun bakalım. Bizden önemli değil canlar. Yapacak bir şey yok. Bazen benim makine bir ısırma yapıyor. Halbuki çok çamaşır da atmadım. 2 tane alez attım sadece. Güzelce yıkasın diye ama ısırmış arkadaşlar. Böyle bu kadar tiftik demiş. Onlar şimdi kuruyor. Toplarken sizlere gösteririm unutmasam inşallah. Şimdi de çarşaflarımızı attım. Ondan sonra siyahları topladım. Onlar katlanacak. Arda'mı çağırdım arkadaşlar. Biliyorsunuz Arda 15 gün izinliydi. Ehliyet şeysini hiç aklımıza gelmemiş arkadaşlar. 15 gün izinliyken yapsaydık. Arda'ya hemen yarım saat izin vermişler. Postaneye gittik. E-Devlet şifresi çıkarttık Arda'ma. Oradan da sağlık ocağına gittik. Ama kan veremedik arkadaşlar. Yarın kan vereceğiz erkenden. Öğleden sonra da alabilirsiniz dediler. Sağlık raporu artık hemen bir günde çıkıyor herhalde. Tam net çıkmasını isterseniz kan grubunuzun pazartesiyi bekleyin dediler. Hele bakalım Arda nasıl isterse artık. Normalde benim kan grubum 0 RH pozitif. Murat'ınki A RH, benimki 0 RH. Kızımınki bana çekmiş ama Arda'mınkini bilmiyorum arkadaşlar. Hangimizin kan grubundansa bakacağız. Normalde çocuklar herhalde iki tarafından çekiyor ki tam bilmiyorum da kızımınki benimkinin aynısı ama Arda'mınkini de merak etmiyor değilim. Aslında küçükken biliyordum da unuttum arkadaşlar. Benim kafamda hiçbir şey kalmıyor gerçekten.
Kötü şeylere de yormak istemiyorum. Hani bazı şeyleri dillendirirsin. Geçenlerde bir tane şey okudum. Bir şeyi dillendirmiş, dillendirmiş, o anda ayrı dillendirdiği şey olmuş arkadaşlar. O yüzden kötü şeyleri de böyle dile getirmek istemiyorum. Ama çoğu şeyi gerçekten çok çabuk unutuyorum. Hafızamda hiçbir şey kalmıyor. Ne çocukluğum kalıyor, ne bir geçen seneki mesela yaptığım şeyleri bile unutuyorum arkadaşlar. O kadar hafızam geri yani. Hiçbir şey aklımda kalmıyor. Neyse. B12 eksikliğim var herhalde. Aslında tedavisinde yaptığım ilaçlar içtim ama yine unutkanlık oluyor arkadaşlar. Neyden kaynaklanıyor bilmiyorum gerçekten. Bir seneyi geç, bir ay içinde ne yaptığımı da unutuyorum. O dereceye geldim gerçekten. İnşallah büyük bir şey olmaz ileride yani. O yüzden yarın Arda'nın inşallah sağlık raporunu da çıkarttırırız canlar. 15 gün içinde bilgileri getirin demişlerdi. O yüzden götüreceğim inşallah. Gülağaç'ta girecek o da. Ali'lerin girdiği yerde sınava. Burada uğraşmayalım dedik arkadaşlar. Orada daha güzel olur dedik. Hayırlısıyla ama tabii 18 yaşını doldurmamız lazım. Daha 5 ay varmış. Doktor diyor daha 18 yaşını doldurmamışsın, nasıl ehliyet alacaksın dedi Arda'ya. Biz de hocam sadece girişini yaptık, parasını ödeyecek. 5 ay sonra işleme geçecek yani dedik. O da tamam o zaman dedi. Yarın veririm sağlık raporunu dedi. Hemen eve geldim arkadaşlar. Arda da üstünü değiştirdi. Koştur koştur işe gitti. Çünkü patronu bir haftalık izindeymiş. Arda geldi, patronu gitti. O yüzden Arda meselelerle uğraşıyor. Ben de bir kahve yapayım dedim. Evimiz, barkımız tertemiz yaptık arkadaşlar. Bugün türlü yapacağım. Türlü yemeği yapayım. Biraz patates, biber, patlıcan, soğan, ondan sonra domates. Hepsinden karıştıracağım. Güzelce bir türlü yemeği yapayım. Yanına da 1,5 bardaktan bir pilav yaparım. Aslında arabayı garaja koymadan önce Elmas bacımların orada manav var ya, elit manav. Oraya gitseydim iyi olurdu arkadaşlar. Karpuz o kadar güzelmiş ki anlatamam. O günkü aldığım karpuz harikaymış. Hiç öyle karpuz yemedim. 3-4 tane alıp gelseydim arabayı garaja koymadan iyi olurdu. Neyse akşamüstü Murat gelsin bakalım. Yine birlikte beraber çıkarız. 3-4 tane arabanın arkasına atayım geleyim diyorum. Çünkü çok güzel karpuzmuş gerçekten. <clears throat> Arkadaşlar ben kahvemi elime aldım yine. İlkay bacınız birazcık konuşma yapacak. Aslında bu konuşmaları dile getirmek istemiyorum ama gerçekten bazen insanın moralini sıfır ediyor bazı takipçilerimiz. Arada 3-5 tane oluyor arkadaşlar. Kalpleri o kadar fesat, o kadar kirlenmiş, o kadar kötü niyetliler ki anlatamam. Gerçekten bazen hani takipçilerimiz diyor ki İlkay dile getirme, sinirlenme, ondan sonra moralini bozma, ondan sonra yoluna devam et. Yoluma zaten devam ediyorum arkadaşlar her şekilde. Ama bazen o yorumlar gerçekten hani benim yerimde sizler de olsanız empati yapın benim yerime. Aynı şekilde <clears throat> O kötü yorumları dile getirirsiniz arkadaşlar. İnsan sus diyor, bir tarafım sus diyor, bir tarafımda yani ben burada video çekiyorsam, hiç kimseye hakaret etmiyorsam kimsenin de bana hakaretini, aileme hakaretini duymak istemiyorum. Yani duymak mecburiyetinde de değilim arkadaşlar. Benim kanalımı izlemek istemiyorlarsa izlemezler. Hiç kimse kimseye kötü niyetli bir şey yazamaz. Ya eleştiri yapabilirsiniz ama eleştiriden fazlasını yapamazsınız arkadaşlar. Ben bunu genel olarak konuşuyorum arkadaşlar. İçinde onlar kendilerini bilirlerse Ahir diye bir şey vardı. <clears throat> Bayan vardı. Onu dün engelledim. Yorumunu onayladım. Bilerek cevabını verdim. O zaten her videoda, yani kaç tane video atarsam muhtemelen hepsine, genelde hepsine illa içindeki pisliği döküyor arkadaşlar. Bakıyorum yine o kadın. Bakıyorum yine o kadın. Dün bir tane daha vardı, onu da sildim ama engellemeyi unutmuşsun. Bir daha yazarsan seni de engelleyeceğim. O da şey yazmış. O ahir şey yazmış arkadaşlar. Duruyorsun duruyorsun. Son gün Naillerin evine gidiyorsun. Ondan sonra senin gibisini görmedik. Ne? Çok şeysin. Üşengeçsin değil de ne ya? Bir şey yazmış herhalde. Öyle bir şey yazmış yani. Bir tanesi de dün babama yazmış arkadaşlar. Babam benim videoda ayağını kaşımış. Sonra da bahçeye girmiştik. Babam salatalık toplamış. O salatalıkları nasıl yemiştik tiksinmeden. Ben babamın ayağının tozuna kurban olurum. Babamın ayağı durmadan kaşınır. Kaşısa da ellerini yıkıyorlar. 7-24 saat abdest alıyorlar, namaz kılıyorlar. Onların hiçbir şekilde hiçbir şeyinden tiksinmeyiz. Sen tiksiniyorsan izlemezsin kardeşim. Olur biter. Ben kimseye zorla izletmiyorum. Babamın ayağının kaşıntısını da görmezsin. Sevmediğimiz videolarda izlemezsin. Tiksinen izlemesin arkadaşlar. Biz anamızdan babamızdan tiksinmiyoruz. Onların elinden biz yiyoruz. Sizler yemiyorsunuz. Sadece ben bu yazanlara söylüyorum. Burada yine konuşmak istiyorum böyle arkadaşlar. Kusura bakmayın. O kadar güzel yorum da gelmiş ki. Ben Derman bacıma yardım ettiğim için beni kimse zorla götürmedi arkadaşlar. Kızımı da kimse zorla götürmedi. Bir iki kişi de Elmas bacıma hemen koşmuş. Derman'a gelince İlkay koşuyor. Sana gelince hiçbir şekilde evine yardım etmiyor. Bana da aynı şekilde yazmışlar da ben sildim o yorumları. Elmas bacıma da yazmış. Hemen 25 kişi görmüş bacı diyor. Hemen de ne zaman beğendiniz diyor yani. Ötekiler diyor, öteki yorumlarım duruyor diyor. O yorumu diyor 25 kişi hemen dakikada nasıl da beğendiniz diyor. Yani o kadar istemeyen de var ki demek ki. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben kimseye koşmak zorunda değilim. Derman bacım bana güvenerek mi gitti tatile? Tabii ki hayır. Benim içimden geldiği için gittim. Derman bacım ne dedi? İlkay bacım sen hiçbir şeye dokunma. Ben yapacağım, ben geliyorum zaten dedi bir iki güne kadar dedi. Biz duramadık arkadaşlar. O evin halini görseydiniz zaten sizler de duramazdınız.
O saman var ya, samanı bilirsiniz, en kötü saman. O kadar insanı kaşıntırır, o kadar her tarafı kötü gösteriyor ki anlatamam. Koltuklarının üstü saman, oturaklarının üstü saman, mutfaklarının üstü saman, yatak odaları saman, her taraf saman. Saman içindelerdi bu hafta biliyorsunuz. Getir götür işleri yaptılar. İşte sen dermana gidiyor musun? Ben dermana gidiyor musun da Elmas'a niye hiç gitmiyor musun? Elmas'ın evini taşımamışsın. Elmas'ın evini taşıdığımızda Elmas bacımla ikimizin arasında bir sorun vardı. O yüzden gitmedim canlar. Hem de o zamanlar bir kargaşalık vardı bizim evimizde. O yüzden o zaman onun evine gitmeye fırsat bulamadım hiçbir şekilde. Yoksa diğer şekilde yeri geldi Elmas bacımın yardımına da koştum. Bu kadar nankör olmayın. Bu kadar yani bile bile nankör olmayın gerçekten. Ben hangi bacım olursa beni çağırmadan da giderim arkadaşlar. Derman bacım beni çağırdı mı? Hayır. Ben zorla mı yaptım? Hayır. Annem kıyamadı. Annem diyor evin içini görünce İlkay'ım diyor ağlayacaktım diyor, yazık diyor. O da öyle dedi. Bir gitsen de yardım isten ne olur. Derman bacının evini süpürse. Biz de anne zaten yarın gidiyor biz dedik. Rahimemle planlaştık dedik. Öyle bir konuşma geçti zaten. <clears throat> Annem bile evin içine bir gün önce görmüş arkadaşlar, ağlayacakmışmış yazık. Saman çünkü çok kötü bir şey yani. Ben keyfimden gidip de Derman bacımın evine süpürge vurmadım. Benim darda, zorda bir durumum olsa ben hiç kimseye söylemem ki arkadaşlar. Elmas bacım gel yardım et demem. Derman bacım gel yardım et demem. Artık Rukiye ablam gidici. Yani onu her zaman göremeyiz belki. O Efe'den dolayı da çekmez. Yani kimse kimseye güvenerek bir yerlere gitmiyor arkadaşlar. Herkes kendine güvenip işin başına varmalı. O yüzden benim ne Elmas bacıma gitmek mecburiyetim var, ne de Derman bacıma gitmem mecburiyetim var. Ne de anama, babama, kaynanam, kaynatam herkes söyleyeyim arkadaşlar. Ben sadece kendi evimi görmek mecburiyetindeyim. Beni kimse zorla bir yere götüremez. Benim içimden geldiği için hem bacılarıma, anneme, babama kimseye kıyamadığım için gidiyorum. Yoksa hiç kimse kimsenin işini yapmak zorunda değil. İşte ben birini yapıyorsam birini yapmadım hemen Elmas bacımın sayfasına gidiyorlar. İşte İlkay seninkine gelmedi. Nasıl dermana koşarak gidiyor her seferinde. Niye kışkırtıyorsunuz Elmas'ı siz? Ne hakkınız var yani? Gerçekten arkadaşlar bu niyetinizi unutun. İçinizdeki pislikleri buraya yansıtmayın. İçinizdeki kötülükler içinizde kalsın. Sizi boğsun yesin inşallah. Öyle kötü niyetlileri. Ya bu kadar kötü niyetli, art niyetli olmayın. Kimsenin hakkına girmeyin. Dedikodu yapmayın. Gelip oraya yorum yazıyorsunuz. Altına hemen herkes iniyor. O kadar kişi beğeniyor. Onlar da o beğenenler de zaten o yazan şahıslar gibi gerçekten kötü niyetli. Bana o kadar yorum gelmiş, o kadar sevinmişler ki Derman'a yardım ettiğime. Ben de çok sevindim arkadaşlar. Derman bacım akşam gelmiş, çok yorgunmuşmuş mesela. Bacı diyor geldim diyor, Elmas bacım çağırmış. Oraya bir gitmişler herhalde. O kadar diyor içim rahattı yattım ki diyor. Huzurundan yattım ki diyor. Sabahleyin de kalktım çarşaflarımı şeylerimi değiştirdim diyor.
Çok mutlu oldum yani sizin gelmenize diyor. Biz akşam Derman bacımı beklemedik arkadaşlar. Çıktık geldik. Yol yorgunudur dedik. O yüzden bir de bizimle ilgilenmesin dedik. Evini barkını topladık. Üç makinede çamaşırını attım. Çıktım geldim. Ben ablalık görevimi yaptım. Ben elmasıma da koşarım. Ablama da koşarım. Herkese koşarım arkadaşlar. İçimde art niyet yok. İçimde pislik yok. Sizin gibi pislik düşünmüyorum ben. Ben elimden geldi mi Elmas bacım da dara koşar. Elmas bacıma da koşacağım. Ablama da koşacağım. Herkese koşacağım. Şu kötü niyetinizden bir vazgeçin. Kimseyi kışkırtmayın. Kimseyi doldurmayın. İçinizdeki pislikleri bizlerin kanalına yansıtmayın. Sizden tek ricam Allah rızası için kimsenin hakkına girmeyin. Yani böyle kötü niyetle konuşup kimseye ön olmayın. Hiç yani gerçekten çok kötü bir şey yaptığınız. Ta eskilere gidiyorsunuz, yapmadıklarımıza gidiyorsunuz. Yaptığımız da oluyor. Yeri geldiğinde niye bunları görmezden geliyorsunuz da hemen ben Derman bacıma gidincik başka yeri kışkırtıyorsunuz, Elmas bacımı kışkırtıyorsunuz. Gerçekten yaptığınız çok kötü bir şey. Yapmayın böyle şeyler. Çocuk değilsiniz. Kim bilir yazanlar kaç yaşında. Benim yaşım 40 yaşında arkadaşlar. Ben nerede ne yapılacağını bilen bir insanım. Ben çocuk değilim. Olgun bir insanım ben kendimce yani. Ben şimdi durduk yere Derman bacıma gidiyorum, Elmas bacıma da gidip o küser, o küser diyerek şey yapmıyorum, yol yürümüyorum. Elmas bacım zaten her şekilde maşallah Allah esirgesin çetene gibi. Her şekilde her şeyini becerir. Hiç kimseye bir şeyini koymaz, kendisi yapar eder. Bazen Derman bacımın yetişemediği şeyler oluyor. O yüzden genelde hani Derman bacıma yardım etmeyi seviyorum ben. Yani bir de biz alıştık İzmir'den belli. Biz biliyorsunuz, ha şu konuya da gireyim. <clears throat> Takipçilerimizin çoğu yeni geliyor. Biz Derman bacımla hem kardeşiz hem eltiyiz. Murat da Nail'le kardeş. O yüzden arkadaşlar benim Derman bacımın evine gidip orada yatıp kalkmam, iş yapmam, yemem, içmem benim için daha çok şey arkadaşlar. Nasıl desem çekinmeden yatarım, uzanırım. Evinden bir şeyler alırım, yerim. Çünkü iki tarafta bizde. Ama Elmas bacım olsun, ablam olsun onların eşleri tabii ki eniştemiz oluyor sonuçta. Hani kaynım gibi değil, bir adım daha uzak onlar mesela. Ben rahat rahat girip çıkıp tabii Elmas bacımın evidir, ablamın evidir yerim. Ama Derman bacımın evinden izinsiz de bir şey alırım, dolabından yerim. Yani bu şekilde diyorum. Sadece sizlere şey yapıyorum hani yapabileceğim şeyleri söylüyorum arkadaşlar. Hani asla kimsenin evinden bir şey alıp izinsiz yemem de. O yüzden arkadaşlar bundan sonra yazarken bir daha düşünün, öyle yazın.
Ben kötü niyetli asla, art niyetli asla bir şey yapmıyorum. Hayatımda ben plan kurmadan şunu şöyle yapayım, bunu böyle yapayım demeden yol yürümem arkadaşlar. Bunu burada söyleyeyim ben. Şu adım atacağım ya, şu adımı da atarken düşünürüm. Bunu atarken ne olur ki, bir şey olur mu ki? Yanlış mı yapıyorum ki? Bacılarım kırılır mı ki? Ya da ailem kırılır mı ki? Eşimi dostumu kırar mıyım ki? Ben çocuk değilim. Araya fitnelik sokarsanız ne yaparsınız? Öteki dünyada görüşürsünüz. Arkadaşlar bu dünyada bizler bir şey yapamayız. Çünkü ben dünkü videomda hiç art niyetli kötü kelime konuşmadım. Hiçbir şey yapmadım. Sadece Derman bacımın evini toparladım, geldim. Art niyetli yapanlar zaten hemen oraya indiler. Kendilerini belli ettiler. Elmas'a gelincik yapmıyor, Derman'a koşuyor diyenler çok olmuş. Ben hepsini sildim. Hiçbir tane yorum yok. Göremezsiniz. İki tane yorum onayladım sadece. İşte biri şey yazmış. Hep beraber ailecek birliktesiniz her akşam ama Nail'in karnını doyuramadınız hiçbiriniz. Nail aç kaldı diye Nail'i çağırdılar arkadaşlar ama Nail gitmek istememiş. Hep dışarıdan yedim diyor ben diyor. Demek ki öyle rahat hissetti arkadaşlar. Ondan sonra hani gelme gitme diyen demeyen de olmadı ona. Herkes çağırdı gel bizimle yedi. Annem de çağırdı arkadaşlar, yakındı. Ama Nail gitmek istememiş demek ki. Öyle rahat hissetmiş kendini. Zaten gördüğünüz mutfağında fazla bir bulaşık yoktu. Bir bardak çay ne içmişler. Bardaklar vardı, tepsiler vardı. Diğer türlü samandan dolayı gittim zaten ben. Bana kızabilirsiniz. Niye dile getiriyorsun? Seni sinir ediyorlar diyenler olacaktır. Benim güzel takipçilerim, yüreği güzel takipçilerim o kadar çok ki anlatamam. O kadar mutlu olan olmuş ki keşke senin gibi benim de ablam olsa, benim de kardeşim olsa İlkay diyenler olmuş. Allah razı olsun. Vallahi beni sevenlerin hepinizin kardeşiyim arkadaşlar. Instagram hesabımdan yazın. İlkay İlgün diye hesabım var biliyorsunuz. Oradan yazın, dertleşin benimle, konuşun. Ne paylaşmak istiyorsanız paylaşın. Ben hepinizin bacısı olurum. Ama kötü niyetler hariç. Art niyetlerin benim yanımda işi yok yani. Gerçekten ne sayfamda var, ne Instagram hesabımda olabilir. Gerçi insan insanı bilemiyor arkadaşlar. Bugün güzel yazıyorlar. Bir ay sonra bir bakıyorsun. Bunu yazan, dünkü yazan güzel yazmışmış mesela bir tanesini. Baktım ne zaman kaç tane yorum yapmıştı. İki yorum yapmış. Bir tanesini güzel yazmış. Dünkünü de saydırmış bana. Yani bir ay önceki kadın şimdi değişebiliyor. O yüzden gerçekten bu YouTube ortamında o kadar insana güvenilmesi zor ki anlatamam arkadaşlar. Çünkü sizler bizi tanıyorsunuz artık. Az çok. Nasıl bir İlkay'ım, nasıl bir karakterim var, nasıl bir huyum suyum var. Nerede neye kızacağımı, nerede neye sevineceğimi belki her şeyimi biliyorsunuz. Ama bizler sizleri tanımadığımız için Hani sadece yorumlardan karakterlerinizi öğrenebiliyoruz arkadaşlar. Yorumlardan da zaten gerçekten insan evladı, insan evladı bak söylüyorum üstüne basa basa. İnsan evladı olan her şekilde o kadar güzel yazıyor ki ama insan evladı olmayan da her şekilde o yorumlardan kendini belli ediyor. İnsan olmayan diyeyim yani. İnsan değil öyle şahıslar. Vallahi değişik değişik isimlerle de geliyorlar. Ahırı, Ahır diye bir var. Anka Anka diye vardı. Onu da engelledim. Artık yazamıyor. <clears throat> Var ya birkaç tane çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten dengesiz insanlar etrafımızda inşallah yok olurlar. İnşallah Allah kalbimize göre insanlar çıkarsın hepimizin. Benim asla kimseye karşı kötü niyetli, art niyetli bir düşüncem olmadı şimdiye kadar. Ama insanlar böyle hani belli olmuyor. Sağından solundan her taraftan çıkıyorlar arkadaşlar. İlla bu YouTube ortamı değil yani. Kendi çevremizde de oluyor. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. İnsanoğlu her şekilde her insanla da uğraşıyor mecbur geri geldi mi. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın hepimizi diyelim. Ben yemek yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi türlü yaparken görüşürüz. Eğer sıcak olursa zaten videomu böyle kapatırım. Video çekmem. Kahvemi de bu arada yavaş yavaş içtim. Bayağı bir soğuttum. Sıcak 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 içme diyorlar zaten. Ama güzel gitti arkadaşlar. Şimdi içeri geçeceğim. Televizyonu açacağım arkadaşlar. Bizim dizimiz var. Diziye bakacağız. Vantilatörü de açıyorum. Masal bir tarafa yatıyor. Ben bir tarafa, kızım bir tarafa derken güzelce dizimizi izliyoruz canlarım. Neyse ben böyle kapanışımı yapayım. Birkaç tane kişi de şey yazıyor arkadaşlar. İşte içerik bulamıyorsun, konuşuyorsun. Vallahi içerik istesem bulurum arkadaşlar. Ben temizlik de yaparım. Her şekilde her şeyimi göstermiyorum ki. Ben mesela sabahleyin bir sürü temizlik yaptım. Bu videomda hiç içerik var mı temizlik videosuyla ilgili? Sıcaktan çekesim gelmiyor. Ama sinirlenince böyle konuşasım geliyor arkadaşlar. Çok da sinirli değilim aslında. Bak sakin sakin konuşuyorum. Güzel güzel konuşuyorum. Anlayın diye tane tane üstüne bastıra bastıra konuşuyorum. Ama anlamayan insan asla hiçbir şekilde kafasına vursan da anlamaz. Yine anlamaz, yine anlamaz. Yapacak bir şey yok. Bu dünya böyle. İyilerin olduğu kadar kötülerin de oluyor işte. Kötüler de oluyor yani. <clears throat> Allah yaratmış iyisini de kötüsünü de, güzel huylusunu da kötü huylusunu da, yapacak bir şey yok. İnsanoğlunun karşısına her türlü insan çıkıyor arkadaşlar.
Bazen dört dörtlük diyoruz. İnsanlar değişebiliyor. O yüzden bundan sonra kimseye zaten dört dörtlük demiyorum. Ama şöyle bir şey de var. İçine girmeyince tabii ki kimse kimseyi bilmez, bilemeyiz. Bunu da her zaman dile getiriyorum arkadaşlar. Bana ne bileyim şuradan bir insan görüyorum arkadaşlar. O kadar iyi niyetli görüyorum ki o insanı. Diyorum ki ne kadar iyiymiş diyorum. Ama içine girince öyle olmuyor arkadaşlar. Karpuzu bölersin ya, içinde ham da çıkar, kırmızı da çıkar. İçine girince belli oluyor ya. Öyle bir şey bu dünyada işte. İnsanoğlunu tanımak gerçekten çok zor. O yüzden yani içine girmeden, iyice tanımadan şu ağzımı tutmam lazım. Bu da bana bir ders oldu. Asla kimseye dört dörtlük dememem lazım. İçine girip de hani içine girmeden tanısam da tanımasam da öyle bir laf da etmeyeceğim. Kimse dört dörtlük değildir arkadaşlar bu dünyada. İçine girince herkes herkesi anlar yani. Neyse kapanışı yapalım arkadaşlar. Kafanızı ağrıttıysam kusura bakmayın. Gerçekten hani aileme laf gelmesini istiyorum. Hiçbir şekilde babamı sevmiyorsanız, babamın ayaklarından tiksiniyorsanız, ondan sonra benim yaptığım kötüyse, kardeş ayrımı yapıyorsam izlemeyin. Sevmeyin beni, izlemeyin. Kimse kimseye mecbur izletmiyor. Gelip bakın diye saçınızdan tutup da sürüklemiyorum yani. Gelin benim kanalı izleyin illa diye. İlla bakıyorlar bakıyorlar sonra beğenmiyorlar. Sanki ben zorla izletiyor musun gibi bir de bana yorum yapıyorlar. Ha dün bir tanesi de şöyle yazmış. Senin ve Rukiye'nin içeriklerini sevmiyoruz. Sen Rukiye fazla beceremiyor. Bu YouTube ortamının Derman'la Elmas çok iyi beceriyor. Yazdığına bakın arkadaşlar. Şimdi ben beceremiyorsam benim kanalımda ne işim var? Benim yorumlarımı da okuyordur. Benim konuşmamı niye dinliyorsun? Ben de düşündüm düşündüm bak son anda geldi aklıma işte. Böyle unutkanlık çok. Ben beceremiyorsam beceremeyebilirim de arkadaşlar. Ben bu YouTube'un ustası değilim. Acemiyim ya. Ben seve seve yapmıyorum ki. Ben kendimi değiştirerek de bir şey yapmıyorum. Neyse oyum. Hani nasıl desem ya. <clears throat> Ben bu YouTube ortamında mesela bir numarayım demiyorum arkadaşlar. Ben acemiyim. Yaptığım zaten ne mesela? Yemek yapıyorum. Sohbet ediyorum. Ben size dört dörtlük bir video çekmiyorum zaten. Ama sevenlerim sağ olsun. Allah razı olsun. Konuşmamı sevenlerim var. Karakterimi sevenlerim var. Ondan sonra huyumu suyumu sevenlerim var. Ne bileyim benim kanalımı sevmiyorsan o şahıs ismini unuttum ben.
Benim kanalımı izlemezsin. Ben ablamla beceremiyorsam girip niye bakıyorsun? Niye izliyorsun benim kanalımı? Elmas güzel çekiyorsa Elmas bacıma koş. Derman bacım güzel çekiyorsa Derman bacımı izle. Onlara yorum yap. Niye gelip de benim moralimi bozmak için mi yapıyorsun yani? Buradan ben de laf söylüyorum sizlere. Üstüne alınıyorsundur inşallah. Dünkü yazan isim belli zaten ama sildim yorumunu sonradan. Bayağı bir durdu. Ondan sonra onun gibi şahıslarda 12 kişi de onu beğenmiş. 13-14 kişi de benim altındaki yorumu beğenmiş. Beğenmiyorsa bir de nacizane fikrim yazmış yani. Nacizane fikrim beni kırmamak için mi o da artık nasıl oluyorsa hem kırıyor sonra nacizane fikrisini söylüyor yani. Beğenmediğini söylüyor. Ben de nacizane fikrim beni beğenmiyorsan Elmas'ına Derman izlettim ben de yani. Benim de bu fikrim dedim. Benim de fikrim böyle yani, git izle. Bacılarımı da izle. Yani ben mesela ben ablamı sevmiyorsam ablamın kanalına girip de niye izleyeyim mesela? Ya da Derman bacımı sevmiyorsam niye izleyeyim arkadaşlar? Sevmeyen bir insan işte meraklılar, meraklı. Sevmeyen bir insan birinin kanalına girip bilerek izler mi? İzlemez. Yorum yapar mı? Hadi kanal izliyorsun, gelip içindeki pisliği niye döküyorsun? Hadi izlenebilirsin. Mesela ne bileyim merak edersin, izlersin. İlkay bugün ne yapmış gibi bakayım dersin mesela. İzlersin ama gelip bir de yani beni kışkırtacak niye yorum yapıyorsun? Rahatladı mı için? Yani su mu döküldü içine? Ferahladın mı? Allah herkesin kalbine göre versin. Şu perdelerimi bir açayım, bir balkonuma hava gelsin arkadaşlar. Dört gözüyle inşallah Mehmet abiyi bekliyorum. Hacer bacı videomu izliyorsan inşallah söylersin Mehmet abiye 19'unda diyordu. Bugün ayın 17'si, 18, 19, 19'unda inşallah sinekliklerimiz takılıyor 2 gün sonra. Artık cam balkonda 20 gün içinde ölçülerini aldı gitti ya mesela arkadaşlar, 20 gün içinde yapılıyormuş. Bekliyoruz. Daha cam balkonu herhalde 10 gün falan var arkadaşlar. Hayırlısıyla olur biter inşallah ya. Allah ödeme kolaylığı nasip etsin herkese. Allah'ım herkesin dileğini kabul etsin. Muradını kabul etsin. Ne dileğimiz varsa Allah'ım inşallah kabul etsin arkadaşlar. Kimsenin dileğini yarım bırakmasın. İçindeki hevesleri yarım bırakmasın. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Hemen sizlere editleyeyim, paylaşayım arkadaşlar. Yani iyi niyetli takipçilerim beni her şekilde anlar. Çünkü o kadar insanların kalbi güzel ki ama bazılarında böyle kalbi pislik dolu. O yüzden onlar zaten anlamazlar ama onlar bana nasıl laf söylüyorsa ben de karşılarına çıkarım söylerim arkadaşlar. Bana kızabilirsiniz, İlkay dile getirme diyebilirsiniz ama ben ne diyorum, sadece empati yapın, beni kendi yerinize koyun. Ondan sonra anlarsınız arkadaşlar. Anneye, babaya, ondan sonra bacı kardeş ayrımı yapıyor gibi görün beni göstermeye kimsenin hakkı yok. Ben bir iyi niyette bir şey yaptıysam hemen ortalığı kışkırtmaya kimsenin hakkı yok arkadaşlar.
Beni belki de Elmas bacımla kötülüğü yapmak istiyorlar. Ben asla şimdiye kadar 40 yaşındayım. Ben daha hiçbir bacıma küsmedim, kırılmadım. Hiç kimseyle tartışmadım arkadaşlar. Ne Elmas bacımla tartıştım, ne Derman'la, ne Hasan'la, ne ablamla, ne de ailemle. Hiç kimseye daha kırılmadım. Asla büyük bir kırgınlık yaşamadım. İnşallah 40 yaşındayım. İnşallah yani ölene kadar yaşamam. Asla sevmiyorum böyle şeyleri, kırgınlıkları, ağız kavgalarını. Allah'ım inşallah onları bana göstermesin. Hep böyle giderim. Hem benim açımdan hem bacılarım açısından. Yani hiçbir şekilde birbirimizi kırmayalım, üzmeyelim. O yüzden ağzınızdan çıkan kelimelere dikkat edin. Kimsenin ortamını bozmayın. Bunu diyorum arkadaşlar sadece. İnşallah hani konuşabilmişsimdir. Yani içimdekilerini anlatabilmişsimdir sizlere. <clears throat> Anlayanlar anlar zaten. Ama kötü niyetliler yine kötü yorum yapacaktır muhtemelen bu videoma da. O yaptığınız yorumları bugün onaylayacağım arkadaşlar. Kötü niyetleri herkes görsün diye. Engellemeyeceğim. Sonra sileceğim yorumlarınızı, engelleyeceğim. Sonra engelleyeceğim yani. Hemen silip engellemeyeceğim. Bakalım kaç tane bugün videomuzda pis niyetli, art niyetli insan çıkacak. Neyse arkadaşlar, kafanızı çok ağrıttıysam hakkınızı helal edin. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın, dostça kalın inşallah canlarım. Son yudumumu da içtim. Bana da afiyet olsun. Görüşürüz inşallah yarınki videomuzda.